Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Allah işinizi rast getirsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu patiğim 37-38 numara ayaklar için. Bunu yapmak için 3 tane rengim var. Şöyle 2 numara 1.75 tığım var arkadaşlar. Bu arada bana hala abone olmadıysanız abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi geçelim yapımına patiğimizin. 14 zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. 3, 4, 7, 10, 11, 12, 13, 14. 14 zincir çektikten sonra tığın başına dolayıp 1, 2, 3. zincirden çıkıp 12 tane trabzan yapıyoruz. Şuradaki her zincirin üzerine bir trabzan yapalım. 12 tane trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekip tam karşısına trabzan yapmaya devam ediyorum. Burada ipimizin ucunu da saklattırıyorum arkadaşlar arasına. 12 tane de bu tarafa trabzan yapıyorum. Karşılıklı 12 trabzan yaptık arkadaşlar. Şimdi burada dönerken bir halka oluşmuştu. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Burada 13 oluyor, artırmış oluyoruz hemen. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. Bu tarafta da 13 trabzan olmuş oluyor. İki kenarda artırmalar yapıyoruz.
Bu tarafta da bir zincir çekmiştik. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 2 artırma da burada yaptık. 2 artırma burada, 4 artırma yapmış olduk. Şimdi devam trabzan yapıyorum öbür tarafa kadar. Bu başa kadar trabzan yaptım. Yine şimdi artırıyorum. Bir trabzan yapıp bir zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. 2 artırma da burada yaptık arkadaşlar. Bunu böyle 5 sıra örelim. 6. sırada birer artırma yaptım ben. Sizler isterseniz 2 artırma da yapabilirsiniz. Eliniz sıkı, ipiniz ince ise. Patiğimizin ucu böyle oluştu arkadaşlar. Bunu böyle iki kenarda artırarak 5 sıra örelim. Patiğimin ucu tamamlandı arkadaşlar. 6. sıradayım ben. 5 sıra olana kadar 2 artırdım. 6. sırada şu bir zincir çektiğimiz yere bir trabzan yapıp devam ettim. 6. sırada birer artırma yaptım. 7. sırada kırmızıya geçiyorum. 2, 4, 6, 8 trabzan yaptıktan sonra 3 tane de sık iğne yapıyorum. Kırmızıyı bağlayıp devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne yapıp 5.'yi 1, 2, ikinci trabzanın altından girerek çektiriyorum. Tekrar 4 sık iğne yapıyorum. Bir ikinci trabzanın tam altından girip çektiriyorum. 4 sık iğne yapıyorum.
Bir ikincinin dibinden giriyorum. Çektiriyorum. Tekrar 4 sık iğne yapıyorum. Şunun dibinden değil arkadaşlar, şu ikincinin dibinden batıyorum. Biraz yan gitmesini istedim. Onun için böyle yapıyorum. Bu sıramı böyle tamamladım arkadaşlar. Şimdi mavi ile devam ediyorum. 2 zincir çekip 2 sıra trabzan yapıyorum. Böyle 2 sıra trabzan yapalım. 2 sıra mavi ile trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi beyazla devam edeceğim. Kırmızıyı da son şeyde şöyle tutturuyorum ki aşağıda kalmasın ipliğim. Beyazla devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi 4 sık iğne yapıp 1 2 ikincinin dibinden batıp çektiriyorum. Tekrar sık iğneye devam ediyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 ikinci trabzanın dibinden batıyorum. 3 4 sık iğne yapıp aynı şekilde yine 1 2 ikincinin dibinden batıp çektiriyorum.
4 sık iğne yapıp bir alttan batıyorum. Modelim böyle hanımlar, gördüğünüz gibi çok kolay ve şık bir model yine de. Maviyle şimdi devam ediyorum. 2 sıra maviyle trabzan yapıp kırmızıyla devam ediyoruz. Bunu böyle arkadaşlar 3 kırmızı 2 beyaz olana kadar devam örelim. 3. kırmızıda ön ayrımı yapıyoruz. Kırmızıya gittikten sonra ben buraya kadar örüp geliyorum. Patiğimin model tarafını tamamladım arkadaşlar. İplerimi de kestim. Şimdi buradan tekrar taban tarafını yapacağım. Topuk tarafını. Şöyle şurada 2, 4, 6, 8, 10 tane trabzan bırakıyorum arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. 2 zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum bu tarafta.
Şuraya kadar trabzan yapalım. Ön tarafa kadar trabzan yaptım. Bu ön tarafı sık iğne yaparak karşıya geçiyorum. 2 zincir çekip buradan devam ediyorum trabzan yapmaya. Şuradaki sık iğnelere kadar trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir çekip geri dönüyorum. Buradan da geri dönüp arkadaşlar 10 sıra böyle trabzan yapalım. Bu şimdi 3. sıradayım ben. 10 sıraya tamamlayalım. 10 sıramı tamamladım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10. Bu 11. sıra iç tarafı patiğimin. 11. sırada 15 tane trabzan ördüm. Bir tane çakma trabzan yapıyorum. 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar bir çakma trabzan yapıp gerisini trabzan olarak örüyorum. Bu sırayı başa kadar gidip geri sık iğnelere kadar trabzan yaparak geliyorum. Bir sıra gidip geri geldim. Şimdi burada da yine bir tane çakma trabzan yapıyorum. Sık iğneleri üçer üçer topluyorum.
Patiğimi ikiye katlayıp birleştirmeye başlıyorum. Bunu böyle devam ediyorum uç kısmına kadar. Sıra sonuna kadar ekledim arkadaşlar. Şimdi geri çevirdim patiğimi şöyle. Bir sıra trabzan gidiyorum etrafına. İki zincir çektim. Trabzan yapmaya devam ediyorum. Bunu böyle bir sıra buraya kadar yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Mavi ipimi kesiyorum artık. Beyazla kenar oyasına devam ediyorum. 3 sık iğne yapıp dördüncüyü bir alttan batıyorum.
Bir sıra trabzan yapmıştık. Onun dibinden batıyorum dördüncü sık iğneyi. Bunu da böyle bir sıra dolaşıyorum. Bu sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyasını yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekip dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir dibine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bunu da sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Kenar oyamı da bitirdim. İpimi kesip ayağıma giydirip geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.